Medeni. Medeni. Lan Medeni.
Allah billah Kemal Bey, ya ödümü koparttın ya.
Korkma kardeşim, korkma benim. Sabahtan beri sesleniyorum, duymuyorsun ya.
Affedersiniz Kemal Bey, Mahsun'un son albümünü download ettim. Sabah onu dinliyordum. Ya çok güzel parçalar var. Aç Bluetooth'u göndereyim istersen.
Başlatma bluğundan da tutundan da ya. Adamı hasta etme. Hasta mısın sen ya?
Ya affedersiniz ama bu sabah sizi biraz asabi gördüm. Köpürmüşsünüz vallahi.
Medeni bana röle yapma kardeşim. Beni hasta etme. Sen bana söyle bakayım. Sular ne zaman gelecek?
Kemal Bey, apartmanda sular kesik değil. Bir tek sizin dairede kesik.
Ne demek bizim dardaki? Niye kesik?
Kestiler çünkü.
Kim kesti ya?
İSSİ.com.tr.
Sordun mu? Neden kesmişler benim suyumu?
3 aydır faturalar ödenmemiş Kemal Bey.
Hadi git be! Hadi git! Bluetooth'undan uydurma. Benim faturalarım otomatik ödeme talimatında.
Ha? Otomatik ödeme talimatı kredi kartına mı bağlı?
Evet.
Ha? Bak, kredi kartında bakiye yetersizse çekememiştir.
Tabii tabii kredi kartında <laughs> para yoksa onu da çekemez tabii. Doğru, doğru, doğru. Ulan Barış ah.
Bakın hanımefendi, biz sizinle bir sözleşme yaptık ve sözleşmemizin iptali koşullarında dadınızın iştahının açık olmayışı yok. Evet. İyi günler.
Lala rengi dodaklardan, gül süzülen yanaklardan size salam, size salam getirmişem.
Bakın hanımefendi, benim bir konuğum geldi, sizi daha sonra arayacağım. İyi günler, iyi günler.
Gülbacı,
Aa, Cazibe Hanım.
ben Cazibe'yem. Sana herkesin salamını getirmişim. Bir de bu şeker buraları. Ağzın tatlansın sebep.
Buyurun oturun, bir soluklanın.
Yok vallahi oturmuram. Katar'da 20 saattir oturmuşam. Dizlerim demir bağlamış kimin. Bökülmür. Bir de çok heyecanlıyım. Yüreğim tıpır tıpır döyünür.
Sakin olun Cazibe Hanımcığım, sakin olun.
Nasıl olam? Tezlerden başlasın benim yeni hayatım.
O da olacak inşallah. Yalnız çözmemiz gereken birkaç sorun var.
Bacım, beni korkutmayasan. Yüreğim duracak. Problem.
Bakın Cazibe Hanım.
Ben artık senin bacınam. Benimle sizli bizli danışmayasan.
Peki Cazibeciğim. Bak, burada işler eskisi kadar kolay değil. Ne dediğimi anlıyorsun değil mi?
Niye? Ben Türkçe danışmıram.
Yok, ben o manada söylemedim. Neyse. Çalışma izni almak artık eskisinden çok daha zor. Seni bir an önce evlendirmemiz lazım.
Sen bekardın değil mi Cazibeciğim?
Ay benim gül bacıma bak. Elbette ki ben subayam.
Aa, sen asker misin?
Yok. Bizim orada bekara subay derler.
He, ilginçmiş, anladım. Neyse, birini bulup seni evlendirmemiz şart.
Sen ne deyersen o olar Gül bacım. Yoksa ben Katar'dayken sen bana yaşlı bir kısmet tapmışsan.
Yok Cazibeciğim, parayla birini bulup evlendireceğiz seni.
Pulla.
Parayla.
Beni pulla.
Pulla.
Neye? Ben çirkinem. He? Suratsız kobutam. He? Karta kaçmışam. Benimle hiç kimse evlenebilemez. He? Ben köhnemiş miyim bacım? He? He?
Cazibeciğim sen beni yanlış anladın. Bak bence sen İstanbul'daki bir sürü kızdan çok daha güzelsin. Bu senin çalışma izni almamız için bir formalite.
Neye? Ben sahtekaram. Ha? Öyle mi? Türkiye Respublikası'nın konstitüsyonuna karşı gelebilirim.
Bak o iş öyle olmaz. Gül gibi dadılık şirketi tam 10 yıldır yasalara uygun olarak çalışmakta Cazibeciğim. Senin de burada yepyeni bir hayata başlaman ve yasalara uygun olarak çalışabilmen için bir an önce biriyle evlenmen şart. Hem daha sonra vatandaşlığını aldığın zaman boşanırsın. Gönlün kimle istiyorsa onunla evlenirsin, evinin kadını olursun. Zaten bu arada çalışacağın için kat be kat fazlasını kazanmış olacaksın. Heh?
Neçe? Ben hem evlenirim hem pul veririm.
Cazibeciğim formaliteden, yani bu böyle formalite abi, kağıt üzerinde bir evlilik.
Ne kadar puldur?
15 bin lira damada, bizim şirket için de birazcık komisyon.
He, ben kişiyi ömür boyu satın alabilirim.
Yok yok. Vatandaşlığını aldıktan sonra boşanacaksınız.
Ben buraya gelen de evimi satmışım. Madem yola çıkarak dönebilmirek. Al bacım.
Tamam. Cazibeciğim bak, şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Sen şimdi yorgunsundur. Sen oteline git dinlen. Kaldığın yerin numarasını da bana bırak. Benden haber bekle.
Otel numaramı bilmirəm.
Nasıl bilmiyorsun Cazibeciğim? Rezervasyon yaparken vermediler mi sana bir numara?
Yo valla. Ben giderem, seni zengeyleyerim.
Zengeyle.
Zengeylemek, aramak.
Tamam sen zengeyle beni. Peki nerede kalıyorsun? Hangi otelde?
Taksim'de.
Taksim'de nerede?
Gidince göreceğim kurban oldu. Gidince göreceğim.
Cazibe bak doğru söyle, senin kalacak bir yerin var değil mi?
Var bacı, hem de deniz menzereli. Miş.
Tamam ama bak gidince mutlaka ara beni, tamam mı? Zengeyle. <laughs> Zengeyle.
Zengeylerim. Allah'a emanet olasan.
Hayra karşı.
Hayra karşı.
Benim burada hiç kimsem yoktur. Otelde kalmaya korkarım. Şurada bir köşede kıvrılsam olabilir ay balam.
Allah'ım bir günde normali bulsun beni. Olur olur, sen en iyisi gel bu gece bende kal.
Ay benim gül bacım. Adın Gül. Sen kendin gül. Yüreğinde kül kimi?
Ah, elin de ağırmış Cazibe be.
He, ağırdır.
Oh.
Ne yapayım? Yani sabah sabah böyle kıskançlık krizi tavan yapınca bir şey söyleyemedim Simge'ye abi. İnşallah başımıza bir iş almayız.
Ya oğlum merak etme, ruhu bile duymayacak.
Ruhu duyarsa zaten senin ruhlar alemindeki kombinen hazır söyleyeyim.
Allah Allah. Babacığım biraz sakin ol, gözünü seveyim, biraz sakin ya. Daha Gül Hanım <laughs> merhaba.
Merhaba.
Ben sizi tanıştırayım o zaman. Gül Hanım Dada Acentesi sahibi. <laughs> Gül Hanım Kemal, bekar arkadaşım.
Ulan insan arkadaşını bekar diye tanıştırırım be. Oldu olacak arkadaşım bir kamu kuruluşunda bekar çalışıyor deseydin. Allah Allah.
<laughs> Neyse. Şimdi Gül Hanımcığım, bu işler gönül işleri. Yani bir genci 1000 kişi sever, bir kişi alır.
Saçmalama.
Neyse şimdi aslında diyeceğim şu. Yani bu 15 bin lira biraz az. Sonuç olarak biz de aslan gibi delikanlı veriyoruz yani.
Barış Bey böyle konuşmamıştık ama. Bizim kızımızın etine ki buduna olsun. Hem siz evlenecek olan arkadaşınızın çok fakir zor durumda bir insan olduğunu söylemiştiniz.
Hanımefendiciğim şimdi biz kendi aramızda bu...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sanırım bir yanlış anlaşılma var hanımefendi. Bakın yani şimdi ben ne fakirim ne de düşkünüm. Ben zaten bu işten vazgeçtim ya. Ya tamam maddi olarak sıkışık olabilirim ama ben gururumu asla çiğnetmem lütfen.
Abicim ne diyorsun sen ya? Ne gururu, ne çiğnemesi. Kimsenin sana kastı yok ki. Allah. Şimdi bu genç kızın sana çok ihtiyacı var. Bu masum Azeri kızın belki hayatını kurtaracaksın. Babacığım sen nasıl delikanlısın ya? Yani şimdi o kızcağızı polisler mi götürsün?
Ya kızımızın çok yardıma ihtiyacı var. Yani birinin çıkıp onu bu makus talihinden kurtarması lazım.
Hadi ya.
Ya.
Tamam. Tamam. Tamam, tamam. Madem bir hanım ablamızın bize ihtiyacı var, o zaman ben bu göreve talibim. Bana şimdi bu şartları anlatırsanız ben hiçbir şey bilmiyorum bu konu hakkında.
Bakın Kemal Bey, zaten bu formalite icabı bir evlilik olacağından, yani kağıt üzerinde bir evlilik olacağından duygusal ya da tensel hiçbir şeye gerek kalmayacak Cazibe Hanım aranızda.
Tensel, tensel olmaz, tensel olmaz, tensel olmaz.
Tensel olmaz. Tensel ne? Tensel olur mu ya? Tensiz, tensiz, ters.
Ters, ters, o bize ters, tensel olmaz. Bakın biz şimdi delikanlı insanlarız. Bir hanımın bize ihtiyacı varsa, bizden yardım diliyorsa asla bizim kitabımızda yazmaz ona bulaşmak. Lütfen. Şimdi şu arkadaşın şöyle tipine ve zevzekliğine bakıp da ön yargılı olmayın. Hemen karar vermeyin. Lütfen, lütfen.
Peki ki Kemal Bey, ben sizden nüfus cüzdanınızı alacağım, nikah başvurusunu yapacağım, daha sonra sizi bilgilendireceğim.
Tamam, ben hemen nüfus cüzdanım yanımda. Buyurun, buyurun. Tensel yok.
Tamamdır.
O zaman böyle gidelim. Hadi bakalım. Baba tensel yok, bak ben sana söyleyeyim.
Tensel, tensiz zaten.
Lan bizim kapıcı medeni bile bizi görse <laughs> medeni olmayan biriyle güler vallahi ya. Efendim.
Kemal Bey?
Buyurun benim.
He, ben Cazibe.
Mencazibe ne derken?
He, Cazibe. Gül Hanım'dan almışım numarası. Yarın nikah kıyacağız ya. Nikahtan önce erimle beraber bir cenk etmek isterim.
Aa, evet evet. Ay, tamam pardon ya. Siz benim yarın şey yapacağım kadınsınız değil mi? Doğru. <laughs>
Şey yapma mı? Utandırırsınız beni Kemal Bey.
Aa, hayır hayır yani yanlış anladınız. Yani yarın evleneceğim kadın demek istemişim. Yani istemirem ya da öyle demişim.
He, ben oyam Cazibe. Gül Hanım sizin fotoğrafınızı göstermiş ben. Gerçekten de çok yaşlı bir erkeksiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim ama yani bunların bir önemi yok sonuçta. Kağıt üstünde bir nikah bu ya.
Yani olur mu efendim? Kağıt üstünde başlar, belki de sonra yatakta devam eder Kemal Bey.
Yatak derken anlamadım. Ne demek istiyorsunuz? Vallahi tam anlayamadım.
Kemal Bey o kadar pul saymış ha. Ya tadınıza bakma hakkım değil midir?
Dadıma mı bakmak? Cazibe Hanım neler söylüyorsunuz? Lütfen çok rica ediyorum. Yani ben şu anda biraz meşgulüm. <laughs> Hadi kapatalım da yarın nikah dairesinde görüşürüz, olur mu?
Oy, kapatmayın Kemal Bey. Şu an üstümde ne var bilir misiniz?
Bilmiyorum ne var ama yani bu da beni pek fazla ilgilendirmiyor ya. Niye bunları soruyorsunuz? Pek anlamadım yani.
Peki Kemal Bey, o zaman sizin üzerinizde ne var?
Yani ne hanımefendi çok rica ediyorum. Ne diyorsunuz siz ya? Ne demek üzerimde ne var falan. Lan kadın sapık çıktı ya. Lütfen lütfen kapatmam lazım. Çok meşgulüm ya.
Aa, Kemal Bey, üzüyorsunuz beni. Lütfen gömleğinizi çıkarır mısınız?
Gömleğim oldu oldu tabii ya. Hanımefendi ne diyorsunuz siz? Ne demek gömleğinizi falan çıkartın ya? Lütfen lütfen. Tövbe estağfurullah. Ben sizin bildiğiniz erkeklerden değilim. Kapatmak zorundayım lütfen. Hadi lütfen lütfen lütfen. Aa, nelere karıştık be? Gel. Ha gel ha, Barış. Gel abi gel gel. Bu Cazibe denen manyak sapık çıktı ya. Azeri kızı sapık çıktı. Üzerinde ne var diyor, gömleğini çıkart diyor bana. Hemen iptal ediyoruz her şeyi, her şeyi.
Aa, Kemal Bey, beni çok kırıyorsunuz. Yani bir rica ettim gömleğinizi bile çıkarmıyorsunuz benim için.
Lan Barış!
<laughs> Nasıl yuttun ama? <laughs>
Allah belanı versin senin ya. Geri zekalı. Böyle şaka mı yapılır?
Oğlum ne var lan? <laughs> Motivasyon amaçlı yaptım oğlum. Yarın gerdeğe gireceksin ya, o yüzden.
Abi bir sus. Hasta mısın sen ya? Ya bir duyan olduysa?
Yok be oğlum, demin orada kimse yoktu, sekreter mekreter.
Hulusi Bey.
Şimdi Kemal Bey ben şey diyordum. Böyle not defterine gibi benzeyen laptoplar var biz. Oo. Hulusi Bey hoş geldiniz efendim.
Kemal, beni sormuşsun. Çiğ köfte malzemesi almak için dışarı çıkmıştım. Hayrola, bir durum mu var?
Efendim niye siz zahmet ettiniz? Ben gelirdim estağfurullah. Şey efendim yarın için biz bir izin isteyecektik de.
İzin mi? Ne için?
Şey için yani.
Nikah için efendim.
Yani nikah. <laughs> Nikah için derken efendim yani bizim değil tabii ki. Bir arkadaşımızın, yakın bir arkadaşımızın nikahı için.
Nikah, evleniyor. Ne yapalım? Mukadderat. Hepimizin gideceği yer orası değil mi?
Yahşi cazibe. İstanbul seni acil bekler yahşi cazibe. Bura İstanbul, yedi tepe kullan tepe tepe.
Necə oldu?
Cazibeciğim, sen şimdi bana bu gelinliği aldırdın ama biraz abartmış olmadık mı?
Gülbacı, ben bugün beyaz giymeyeceğim. Ne vakti giyeceğim?
Bak şekerim, bu neticede formalite bir nikah. Biliyorsun değil mi?
Aslanın dişisi erkeği, nikahın hakikati sahtesi olmazmış.
Ya ne alem kızsın sen Cazibe. Dur o zaman bak sana ne göstereceğim şimdi. Bak. Bu annemin nikahından kalma. Rahmetli nikahında bunu takmış. Ya bana da tembih etti sen de nikahında bunu tak diye ama ben kimseyi beğenemediğimden daha takmak kısmet olmadı.
Bu çok yaxşı. O vakit ben bunu takarım özüm. Ha?
Ama o çok...
Necə oldu?
Bakayım. Vay be güzelim benim be. İyi madem bu kadar abarttık bir de makyaj patlatalım üstüne.
Aras həmişə kötük getirmez. Mən hissederəm ki, bu nikah benim həyatımı dəyişdirəcək ay bacı.
Abi bir dur, bir dur. Vallahi başımı döndürdün. Zaten dellendim. Nerede kaldı bunlar ya?
Ne oluyor lan? Evleneceğim diye sabırsızlanıyor musun yoksa?
Hayır kardeşim, ben para için sabırsızlanıyorum. Parayı alayım doğru bankaya götüreceğim, mortgage'ımı kapatacağım.
Ha, yani kızı hiç merak etmiyorsun öyle mi?
Barış.
Kemal?
Oo.
Oğlum bana bak. Sakın böyle ayrık dişli, kepçe kulaklı, bıyıklı bir şey çıkmasın. Aman diyeyim ha.
Vallahi isterse dünyanın en çirkin kadını olsun kardeşim. Boş boş konuşma. Hiç umurumda değil.
Allah Allah. Oğlum sana da şaka yapılmıyor ha. Lan hem sayemde evleniyorsun, üstüne bir de başlık parası alıyorsun. Hala tırı tırı.
Bir sus abicim ya.
Gelin arabasını da süslettirmedin.
Aferin Barış, sen hala konuş. Sen konuşmaya devam et. Ben sana nikahtan sonra arabayla bir çarpacağım. Ömrünü kaputun üstünde gelin bebeği olarak geçireceksin.
Allah, abicim bir sakin olsana, gözünü seveyim, şu hadisenin bir tadını çıkar ya.
Tamam, tamam.
İnsan hayatında kaç kere evlenir? 3, bilemedin 4. <laughs> Bak şöyle ya. <laughs> Rahatla oğlum biraz.
Tamam.
<laughs> Bana bak.
Ha.
Nikahta böyle ayağına basmayı da unutma ha.
İyi hatırlattın valla. Ben de ne unuttum diyordum ya.
Abi ne yapıyorsun ya? O ayağında nasır var bilmiyor musun ya?
Bana yaptıklarından sonra bu az bile.
Yahşi cazibe. İstanbul seni acil bekler.
Selam.
Yahşi cazibe.
Oğlum bu resmen gelinlik giymiş ya.
Hadi be. Giyecek tabii oğlum, kadın o. Allah Allah. Sanki sen damatlık giymedin.
Ne bileyim yani işte.
Efendim tanıştırayım. Kızımız Cazibe. Kemal Bey müstakbel damat.
Hoş geldiniz.
Hoş görmüşük.
Sağ ol.
Ha yenge, ben de Barış. <laughs>
Saçmalama.
E oğlum teknik olarak yengem değil mi zaten?
Kapa çeneni, kapa.
Soluğum kesildi zaten.
Daha da nasılsınız?
Yaxşıyam. Siz necəsiniz?
Neceyim? Ben şeyim, bir lojistik firmasında işte ithalat, ihracat falan. <laughs> Yani sonuçta iyiyim. Hep böyle mi duracaksınız?
Nasıl durum?
Yani böyle duvakla mı duracaksınız?
Hə, bizdə adətdəndir. Nigahdan önce tül açılamaz.
Bizde de nikahtan önce öyle bir adet vardır, doğru ya. <laughs> Hepimizde var.
Ama şimdi yenge, Kemal doğru söylüyor aslında. Yani çocuk evlenmeden önce kimle evleneceğini bir görmek istiyor. Sen yani şöyle bir az açsan da.
Ha hayır hayır hayır, hiç alakası yok. Lütfen lütfen yanlış anlamayın yani. Aslında bu formaliteden bir evlilik biliyoruz, hepimiz biliyoruz yani, kağıt üstünde yani tensel bir şey yok yani. Yani hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Tensel yoksa
Ya Gül Hanım, yalnız şu para meselesini acaba diyorum hani ben hemen alsam da bankaya götürüp şu kredimi kapatsam diyorum. Sıkışığım da.
Olabilir, olabilir.
Neye? Mənə güvənmirsən?
Hayır hayır estağfurullah, onu demek istemedim. Yani biliyorsunuz dünyanın bin bir türlü hali var.
Deyə bilərsən ki, mən pulu alıp qaçacağım.
Hayır hayır estağfurullah, öyle bir şey demedim. Yanlış anladınız lütfen lütfen.
Bu vaxta kadar ne için evlenmediniz indi bilinir.
Ha <laughs> evet evet. Pardon, siz ne demek istediniz şimdi anlamadım ben.
Elbet her şeyden şüphelenen bir kimseyle niçin evlensinler ki?
Cazibe.
<laughs> Ya ne kadar ironik bir durum var şu anda bakın. Şimdi Cazibe Hanım lütfen, yani burada tomar tomar para sayan evlenmek için ben değilim.
Mən o tomar tomar pulları vatandaş olmak için saymışam. Merakım yoktur seninle evlenmeye.
Allah Allah, ben sanki çok meraklıydım Azerbaycan'dan bir tane köylü kızı gelsin de hemen evleneyim diye.
Kemal Bey, çocuklar lütfen çok rica ediyorum, sakin olalım. Sakin olalım.
Kemal'cim hakikaten biraz sakin ol, gözünü seveyim. Yani şimdi pireye kızıp da yorgan yakma yani.
Sen bana pire dersin, he? Sen bana pire dersin. Sen önce öz boyuna bosuna bak be.
Poz. Ama bak yenge ayıp ediyorsun ha.
Evet buyurun 13.30 nikah. Ha.
Heh, anonsumuz da yapıldı. Hadi bakalım. Hadi son dakikada bir problem yaşamadan nikahımıza gidelim hadi.
Ya şimdi Gül Hanım şu para işini önceden halletsek ya. Vallahi ben bu hanım hiç gözüm tutmadı yani, hiç tutmadı.
Aa, ben hardan bilem ki ben sana pulu verdiğimde kaçmayacaksan, he?
Allah Allah. Bizim kitabımızda öyle bir şey yazmaz. Ben kaçsam kaçsam o senin duanı açtıktan sonra böyle korkudan kaçarım.
Sen seherde aynaya bakanda kendini görünce korkmuyorsan, beni görünce hiç korkmazsın. Merak eyleme.
Ama bu ne abi, bıdı bıdı.
Bakın Kemal Bey, Cazibeciğim lütfen çok rica ediyorum, sakin olun. Kemal Bey şu nikah işlemlerini bir halledelim. Para konusunda hiçbir problem çıkmayacak. Bakın müsterih olun lütfen, ben garanti ediyorum size. Çok rica ediyorum.
Tamam Gül Hanım bakın ben sadece size güveniyorum. Yani lütfen beni onunla muhatap etmeyin. Yani lütfen bakın turist katili olacağım yani ha.
Tamam tamam. Hadi bakalım. Hadi artık salona geçelim. Hadi.
Buyurun buyurun buyurun.
Hadi. Hadi.
Ama ne çene ya, ne çene?
Belediyemize yapmış olduğunuz müracaat neticesinde yapılan araştırmalar sonucunda evliliğinize mani bir halin olmadığı görüldü. Siz Ahat kızı Cazibe Abbasova, Hasanoğlu Kemal Kükreyen'i hiçbir baskı ve etki altında kalmadan eş olarak kabul ediyor musunuz?
Oğlum kız senin yüzünden tereddüt yaşıyor lan. Belki evet demeyecek. Ne agresif herifsin be.
Evet.
Siz Hasanoğlu Kemal Kükreyen, Ahat kızı Cazibe Abbasova'yı hiçbir etki ve baskı altında kalmadan eş olarak kabul ediyor musunuz?
Yok canım. Sadece elektrik idaresi, sular idaresi ve banka baskısı altında ediyorum. Ya ben nasıl kendimi burada buldum? Barış, Allah belanı versin. Acaba soru neydi diye sorup biraz daha mı zaman kazansam?
Ah derken?
Ah derken yani böyle güzel bir kadına hayır denir mi? Demek istedim yani. Simge, beni affet sevgilim, affet. Evet.
Buyurun imzaya.
Yahşi cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi cazibe, Bura İstanbul Yeditepe kullan tepe tepe. Yahşi cazibe, İstanbul seni acil bekler. Yahşi cazibe, Bura İstanbul Yeditepe kullan tepe tepe.
Ben de Kağıthane Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiyi kullanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Bir yastıkta kocarsınız inşallah. Tebrikler.
Öğlen de bir danayı tek başına devirdin herhalde. O nasıl ayağa basmak be? Baş parmağımı kırıyordum be.
Senin ağzından yaxşı bir laf çıkmır mı? Ne köbut kişisən sen? Ha? Küt mü sen?
Pardon Cazibe Hanım. Yani böyle aniden hızlı basınca... Gerçekten çok canım acıdı. Kulağım sızladı ya, özür dilerim.
Neçinə pardon ha? Nə üçün pardon? Benim en hoşbəxt günümü zəhr eyledin sen be. Vır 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 ters susmadın.
Aa, manyak mısın sen kadın? Manyak mısın sen ya? Özür diliyoruz olmuyor, güzel konuşuyoruz olmuyor. Hayırdır, ne istiyorsun ya?
Senin için harcanan zamana yazık. Sen en büyük duyguların katili sen.
Aa, bu ne be? Karga gibi de sesim var. Car car car. Vallahi kulağımı tırmaladı.
Ha? Hamının yüreğe gider benim sesime. Sen zeksiz sense ben ne ederim?
Şimdi böyle hamdı mamdı bu ortama hiç yakışmadı. Terbiyemizi takınalım lütfen. Ayıp.
Evlilik başladı işte maşallah. Görüyor musunuz ne güzel anlaşıyorlar.
Başsavcı da konuştu. Sağ olun hocam. Hadi buyurun buyurun buyurun. Hadi buyurun buyurun.
Getmərəm, sen geç.
Yürü abi yürü.
Dediğime basma.
Cazibeciğim niye agresiflik yapıyorsun? Hadi al şu çiçeğini biz de gidelim.
Çene olmaz ki fıt fıt. Ne oluyor lan?
Ne üflesin lan?
Hadi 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 çocuklar hadi.
Allah mesut abi, Allah mesut abi.
Ya çocuklar Allah'ın işine karışmayın. İster mesut eder ister etmez.
Allah mesut abi, Allah.
Lan! Vallahi şimdi çıldıracağım ha.
Kemal! Oğlum bunlar bahşiş istiyor.
Kardeşim zaten çakma bir evlilik yaptık. Bir de bahşiş mi vereceğiz?
De ama vermezsen bunlar gitmez ki. Ya hem adettendir, sen veriver, ver ver.
Madem adetten sen ver kardeşim. Sen benim sadıcım değil misin?
Aa, olur mu öyle şey ya? Oğlum bu senin düğünün, senin vermen lazım. Hem bu senin en mutlu günün ya. Veriver, ver.
Hayır, benim en mutlu günüm sen böyle tabutta uzandığın zamandır söyleyeyim. Aman be, çete gibi geldiniz ha. Alın, aranızda paylaşın, tamam mı? Hadi bakalım.
Bu ne ya?
Bu ne ya? Ne Türk lirası?
Bu tipinle böyle güzel gelin almışsın, verdiğin bahşişe bak.
Bunu kırarım ha. Git. Hadi bakayım. Git.
Hele spita bak ya.
Doğurup doğurup sokağa salıyorlar. Bu ne ya? Ne oluyor Cazibe Hanım? Komik bir şey mi oldu? Ne gülüyorsunuz öyle?
Hiç.
Hiç. Allah Allah. Elin kızına gelsen iyilik yap. Ondan sonra karşına gelsin böyle gevrek gevrek gülsün.
Bağışlayın ama o yaşlılığı atanızın hayrına yapmırsınız herhal.
Hayret ya. Sen dua et benim durumum sıkışık. Yoksa sen var ya bu paraya değil benim gibi bir adamla maça papasını bile kendinle evlenmeye ikna edemezsin.
Mənə bax mənə, sen özünü necə bilirsən, hə? Asıl mənim səndən üstə pul istemem lazım.
Abi ben biliyorum ya. Gül Hanım ben size söyledim değil mi? Yani bu paranın üstüne yatar yan çizer demedim mi? Bakın parayı alıp kaçacak. Ama ben yer miyim? Yemem. Çakal. Çık parayı. Çık çık.
Hürmetsizin biri. Hamını özün gibi bilirsen, elə mi? Bir dakika. Ver bacım parayı. Pulu. Al bu pulu. Çık git hayatımdan, çık.
Aa. <laughs> Çık hayatımdanmış. Ya paran kadar konuş be. Sen çık asıl benim hayatımdan. Seni görmek isteyen kim?
Kemal biraz sakin ol ya. Aa, gözünü seveyim.
Şeytan görsün özünü. Cazibeciğim bir sus sen de artık aa.
Seni her gün görmektense şeytanı görmeyi tercih ederim. Edepsiz kadın.
Edepsiz senin atandır.
Ya sen ne çirkin ne çirkef bir kadınmışsın ya. Var ya şu dünyada sadece ikimiz bile kalsak dönüp senin suratına bakmam bile.
Dünyada bir sen bir men kalsak ben o dakika öldürürüm özümü.
Ha, ben de kendi üzümümü öldürürüm Allah Allah.
Esas ben özümü değil seni öldürürüm sevaba gireyim diye.
Asıl ben seni öldürürüm be.
Abicim siz ne acayip insanlarsınız ya. 2 dakikada niye öldürüyorsunuz birbirinizi? Az sakin olun ya.
Barış dur Allah'ını seversen ya. Gül Hanım Allah aşkına götürün şu kadını yoksa elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Allah senin kazanı vermiş zaten malakatı.
Malak katı derken tezek gibi bir şey dedi herhalde. Hadi çık git be.
Kırıtmadan yürü, kırıtmadan. Formaliteden de olsa kocanım ben.
Yedi iklime kıvırtmazsam mənə də şən cazibə deməsinlər.
Bence de demesinler yani. Terbiyesiz. Hocam plazma mı LCD mi?
LCD. Şimdi LCD.
Yahşi cazibe.